Bugün bisikletteyiz. Hadi. <coughs> Nem nem. Uuu. Şimdi şeye gideceğiz. Konak Saat Kulesi'ne. Değil mi?
Hangi yolda? Evet,
Şimdi geliyoruz. Uuu. Uuu. Tuvalet ne arıyor orada? Geliyor. Yani oltayı yere koymuşsunuz, birazdan tekerleğe mesela çarpacak. Çarpacak dedim. Dolanacak. Yerde de poşet var. Bisiklet yolunda da yürüyorlar. Tam olmuş. Ben eğer o bisiklet yolundan yürüseydim, ay, yürüseydim dedim. Gitseydim ne olurdu? Bay bay hadi.